Sabah oldu arkadaşlar. Otelin kahvaltı salonuna doğru ilerliyorum. Size bugün klasik bir Amerikan kahvaltısında neler var onları göstermek istiyorum. Bizimkine çok benzemiyor. Bakalım neler bulacağız. Kahvaltı salonuna geldik arkadaşlar. Burası e, orta boyutta bir otel. O yüzden kahvaltı salonu da öyle bizim alışık olduğumuz gibi devasa boyutlarda değil. Hemen kahvaltılıklar da burada. Bakalım neler var. Burada waffle yapabiliyorsunuz. Şu gördüklerinizi şuradan bardağınızı alıyorsunuz. Sonra şuradan dolduruyorsunuz bu bardağı. İçinde waffle karışımı var. Ha kızım. Waffle mı yapalım sana? Gel, gel tamam waffle. Evet, sonra geliyorsunuz. Şurada makineleri var. Şöyle büyük var. İsterseniz büyük yapabilirsiniz. Ya da şöyle küçük waffle yapabilirsiniz. Şimdi ben şu karışımı şuraya boşaltacağım tek tek. Dört bölüme. Tamam kızım, bir dakika. Evet, şöyle boşalttım. Şimdi bu waffle'ı üstünü indiriyorsunuz ve çeviriyorsunuz bunu. Şurada ışığı var. O birazdan, yani pişince iki üç dakika sonra alarm verecek. Bu arada bizim kızla uğraşıyorum tabii ki. Görüyorsunuz dumanlar çıkıyor. Yaklaşık iki dakika sonra pişmiş olacak. Evet, şu anda waffle'ımız pişti. Hemen makineyi yine ters çeviriyorum. Şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi waffle'lar böyle. Şuradaki maşayı kullanarak şunları tek tek şuradan çıkaracağım. Dördü beraber geldi. Karışımı biraz fazla koymuşum herhalde. Bunu isterseniz peynirli, ballı ya da şurada soslar var. Çikolata gibi soslar. Onlarla da tüketebilirsiniz. Mesela çikolata, karamel ve ahududu sosları var. Çikolatalı güzel oluyor genelde. Yine isterseniz şurada damla çikolatalar var. Onlardan da koyabilirsiniz. Onlardan da koyalım hadi. Şimdi waffle işi tamam. Bakalım başka neler var. Bunu götüreyim. Bir de şurada sadece waffle için, daha doğrusu krep ve waffle'lar için yapılan özel bir sos var. Bunu da çok tüketiyorlar Amerika'da, kahvaltılıklarda özellikle. Şurada muffinler var. Muffin cake diyorlar bunlara. Zannedersem üzerinde fıstık ya da ceviz taneleri var. Şurada blueberry'li olanlar var. Yani yaban mersiniydi zannedersem blueberry'ni. Şu cevizden alalım. İsterseniz aşağıda ekmek var. Bagel dedikleri Amerika simidi diye tabir edebileceğim ekmek tarzı şeyler var. Evet, burada fıstık ezmesi. Tabii Türkiye'de pek bilinmiyor fıstık ezmesi ama burada gerçekten insanlar çok seviyor. Burada da reçel çeşitleri var.
Ekmeğinizi burada kızartabilirsiniz. Burada da genellikle sıcak şeyler oluyor. Hemen şöyle açalım. Sol taraftaki pork sausage'mış, yani domuz etinden yapılan bir çeşit köfte varmış. Burada da cheese omelet, yani bildiğimiz peynirli omlet. İçinde kaşar peyniri var. Şu şekilde göstereyim hemen. Buradan isterseniz süt, yoğurt, sade ya da meyveli, tereyağı, peynir. Ben genellikle peynir alıyorum. Yoğurt da alalım hadi bir tane. Burada da genellikle cornflakes tarzı çok çeşitleri var bunların. İçine sıcak su ya da süt koyup yiyebilirsiniz. Bu da meyve suyu çeşitleri. Soğuk cranberry, apple, orange, sade su. Burada da mandalina var, meyve isterseniz ve yine sıcak suya karıştırıp yenilebilecek, Türkiye'de pek bulunmayan cornflakes tarzında yine tahıl, mısır gevreği tarzında yiyecekler var. İsterseniz burada muz var. Bu meyveler her zaman değişebiliyor. Burada da sıcak su var içine karıştırmak için şunları. Arkadaşlar kahvemizi alacağız buradan da. üç çeşit, daha doğrusu iki çeşit kahve, bir de sıcak su var çay için. Decaf dedikleri kafeinsiz light roast, yani çok sert olmayan kahve. Ben genellikle light roast alıyorum sabahları. Burada da kahve kremaları var. İsterseniz half and half dedikleri, yani yarı süt yarı krema ya da French vanilla, yani vanilya aromalı ya da fındık aromalı kahve kremaları var. Vanilya olanı seviyorum genellikle. Bunların içinde şeker de var. Şeker koymanıza gerek yok. Bir fincana iki tane kahve kreması yeterli. İsterseniz burada dediğim gibi çay ve tatlandırmak için bal var ya da şeker haricinde tatlandırıcılar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasik Amerikan kahvaltısı bu şekilde. Genellikle şekerli gıdalar ağırlıklı waffle'lar, işte üzerindeki şurup, çikolatalar ya da muffin, kekler var. Portakal suyu, kahve, meyve ve yoğurtla beraber tüketiliyor. O güzel bir şey. Yumurta her otelde bu şekilde bulunmuyor. Genellikle o köy usulü çırparak kızartıyorlar yumurtayı. Bu oteldeki seçenekler güzel, fena değil. Birçok otelde bu kadar seçenek bulamıyorsunuz. Burada zeytin kesinlikle bulunmuyor kahvaltıda. Benim en çok yabancılık çektiğim konu o.